Bu parçalarım ise belinin lastik gelip dikileceği kısmı. Bu da paça. Paçayı bu şekilde ortadan ikiye katlıyorum ve bu kısmı dikiyorum. Diktikten sonraki görüntüsü bu ve bu şekilde katlayarak paça kısmımın dikişe hazır hale gelmesini sağlıyorum. Bu şekilde paçayı elde etmiş oldum. Şimdi bu bedenin her iki kısmı dikildi. Arka kısmı ve ön bedenin ön kısmı. Bunu şu şekilde açıyorum. Arka ve ön birbirine geliyor ve bu şekilde çeviriyorum. Çevirdiğim zaman arka beden arkada kalacak ve bu şekilde paçaları elde etmiş olacağım. Bakın bacakları. Şimdi buranın A kısmını dikeceğim. Buradan başlayacağım. Burada sonlandıracağım ve iki bacak da böylece dikilmiş olacak. Paçayı bu şekilde ikiye katlıyoruz. Dikilmiş olan paçayı bu şekilde yerleştiriyorum. Dikiş dikişe denk gelecek şekilde ve bu şekilde gerdirerek yediriyorum. Böylece büzgülü bir paça elde etmiş olacağım. Görüntüsü diktikten sonra bu şekilde alıyor. A kısmını diktim. Diktikten sonraki görüntüsü aynen bu şekilde oluyor. Şimdi kemer kısmını yapacağım. Kemerimi katladım, diktim. Lastiğimi ayarladım. Lastik ayarlama ölçüsü her lastiğe göre değişiyor. Esneme, e, yumuşaklığı ya da sertliğine göre farklılık gösteriyor. Genelde şu bir, iki, üç, dört parça olarak düşünürseniz üç parçasının büyüklüğü kadar lastik ayarlarsanız denk gelir. Ama çok yumuşak lastikse daha küçük kesmeniz gerekir. Orta sertlikteki lastik bu şekilde ayarlayabilirsiniz. bir, iki ve üç olarak. Sonra diktim. Buradaki diktiğim bel lastiği bel kemerine geçiriyorum, katlıyorum ve bu şekilde arka dikiş, arka dikişe denk gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyorum ve halka şeklinde bunu buraya dikeceğim. Bitmiş hali de bu şekilde. Lastiğini bu şekilde taktım, kemerini. Dikiş yeri tam arka ortada, burada. Ee, yine overlockla geçirdim. Her şey tamamen overlock dikişi. Bu şekilde paça kısımları da dikildi. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Alt beden çalışmasıyla başlıyorum. Bunun tüm detaylarını anlatacağım. Ben alt bedenimi yan dikişi olmadan bir bütün olarak çıkardım kalıbımı. Bakın bu şekilde. Burası arka kısmının A, Burası ise ön kısmının ağı. Yüzü yüzüne gelecek şekilde kumaşımı koyuyorum ve yan kısmı dikiyorum. Diktikten sonraki görüntüsü aynı bu şekilde. Eğer overlock makineniz yoksa düz makineyle dikip kenar kısmına zikzak geçebilirsiniz. Ama esnek kumaşlarda ve penye tarzı kumaşlarda mümkün mertebe overlock makinesi kullanmanızı tavsiye ederim. En güzel sonucu overlock verir. Ee, ve overlock'un amacı da budur zaten, esnek kumaşları dikmek.